Yerelgüç, 3 TV TR ve Radyo Remix izleyicileri, herkese iyi akşamlar diliyoruz. Ödemiş 125. Yıl Kültür Park'tayız. Bu akşam İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Mahalle Şenlikleri programı için buradayız. Yanımda Türkiye'nin en faydalı mikrobu var. Şimdi mikrofonu kendisine uzatacağım ve benim çok merak ettiğim soruları soracağım. Eminim siz de çok merak ediyorsunuzdur. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, çok teşekkür ediyorum. Değil mi? Yararlı mikroplar. Ya da hiç böyle gözünün gördüğü mikrop ilk ben miyim?
Evet. Benim gözümün gördüğü en güzel mikrop sensin.
Oo! <laughs> Ne kadar güzel, harikasınız ya. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Enerji, bir şey değil mi? Reyting yapalım mı?
Yapalım.
Ha, ben düşeyim falan böyle.
<laughs> Sen yerine ben düşüyormuşum, daha büyük reyting alırım.
<laughs> Ay, oo, <laughs> o da güzel olabilir.
Evet, sevgili mikrop, Hikmet Durmuş.
Merhaba. Evet, evet.
Neden mikrop?
Neden mikrop? Şimdi aslında bu ismi ben takmadım. Kesinlikle istemedim. Kapandığı için isim verebilirim. İzmir Dekim Otel'de, Basmane'de sahne alıyordum. Gelen izleyicilerin hepsi mikrop gibi girdin kanımıza, seni mikrop seni, bugün yine mikropluk yapacak mısın falan diye diye mikrop diye kaldı. Bugün gittim anneme anlattım. Anne dedim, bana mikrop diyorlar dedim. <laughs> 6 ay benimle konuşmadı. Ben de seni doğurdum büyüttüm mikrop desinler diye mi? En sonunda zaten eğer imaj olarak takmış olsaydım belki bu kadar kalıcı olmazdı. Tabii gazetede Tarık Sarı rahmetli gazeteci işte Dekim Otel'de mikrop var diye bir haber olunca önüne geçemedik. Sonra annem barıştı benimle, artık sorun yok dedi.
Annemiz sağ mı?
Annem evet, Allah uzun ömürler versin. Annem kurban olurum ben sana.
Mikrobum benim diye seviyor mu sizi?
Oy mikom diyor bana.
<laughs> Şimdi bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii tabii doğru.
Biz arkada görüntülerde de şu an veriyor olacağız. Şimdi mikrop sahnede çok hareketli. Müthiş bir hiperaktivite söz konusu.
Evet.
Şimdi bunun için ne yiyoruz, ne içiyoruz? Bir formül verebilir miyiz? Var mı bir karışım?
Yani bir kere içinde sevgi barındıracaksın. Hiç kimseyi ötelemeyeceksin. Herkese eşit davranacaksın. Yani bir Hacı Bektaş-ı Veli, bir Yunus Emre, bir Mevlana, bir Ahi Evran, bunları yüreğinde barındırıyorsan, tabii ki Cumhuriyetimize doğru geldiğimizde Mustafa Kemal Atatürk aşkında yüreğinde barındırıyorsan, hiç kimseyle ötelemene gerek kalmayacak. O zaman sıkılmayacaksın, bozulmayacaksın. Sahneye çıkarken de cebinde hem anaokuluna yapacağın sahne olmalı, öbür cebinde huzur evine yapacağın sahne olmalı. Diğer cebinde işte başka etnik köken olabilir, hiç fark etmiyor. Bu Romanlar olabilir, Kürtler olabilir, Aleviler olabilir, Sünni olabilir. Hiçbir ayrımı yapmadan herkesi kucaklayacak şekilde sahne yapıyorsun. Zaten insanlar sana kucağını açıyor. Yani esprilerimiz de belden aşağı değil, asla ve asla değil. Çünkü mikrop dedikleri zaman önce acaba belden aşağı espri mi? Böyle bir şey yok. Hayatın içerisinde ne varsa hem şarkılarımızı söylüyoruz hem esprilerimizi yapıyoruz. Daha doğrusu kamera gibi herkesi Sahneye dahil ediyoruz. Projemizin ismi Mahalle Şenliği. Böyle daha dezavantajlı, daha çok köylere gidiyoruz. Mahalle biliyorsunuz eskiden köy diyorduk ya. Köylü milletin efendisidir efendiler. Buradan söylüyorum, lütfen köylerin isimleri tekrar geri verin. Üretici kadınlar, üretici gençler kalkıyor, kaçıyor köylerden. Gidiyorlar köylerden. Mahalle ne ya? Mahalle bizim işte şehirlerde kurulan mahalle. Lütfen köylerimizi geri verin. Köylerimizi tekrar üretime geçsinler. Hayvanlarımızı besicilik yapsınlar, tarlalarda ekinler bitsinler. Onlar bizim efendimiz. Bu defa bu projemizde dedik ki İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Tunç Soyer, gidelim köylerimizde. Bugün ilk defa böyle burada merkezde yapıyoruz. Ödemiş'e özel mi oldu bilmiyorum artık. Ama gidelim oradaki köylerdeki vatandaşlarımızı eğlendirelim. Çünkü pandemi süreci çok sıkıcı geçti.
Evet.
Bu süreç zarfında şey yapalım dedik. Hani biraz yorgunluk atsınlar, birazcık dinlensinler ve keyiflensinler istedik. Sanıyorum da güzel oldu. Gerçekten tam bir şenlik oluyor.
Kesinlikle öyle. Peki son olarak bu akşam Ödemiş'teyiz.
Oho, bitti mi ya?
Bitti.
Ya yapma Allah aşkına. Son olarak kelimesini hiç sevmiyorum.
<laughs> Devam mı edelim?
Keşke uzatsaydım. Hadi sor. Haydi sor sor.
Şimdi bu akşam Ödemiş'teyiz. Ödemişli dostlarımıza, sizi sevenlere, tanıyanlara, sizin burada tanıdıklarınıza söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Bir mesajımız var mı?
Vallahi herkese sevgilerimi sunuyorum. Ödemiş zaten Türkiye değil, dünyaca bilinen bir kent. Hem kültürel açısından hem de yapmış olduğu burada çıkan çok özel sesler de var. Burada çıkan çok özel insanlar da var. İster politikada olsun, ister güncel hayatta olsun. Ödemiş'i seviyoruz. Zaten her fıkrada veya her şeyde var. İşte tek borcu olmayan ilçe <laughs> Ödemiş. <laughs> En işte hiç yaşlanmayan ilçe genç. Genç biliyorsun değil mi? Bingöl'ün ilçe.
Evet, Bingöl Genç.
<laughs> Bunun gibi Ödemiş'i seviyorum.
Biliyorum.
Ödemiş'te bak bütün ilçelerde düşüneyim bakayım burada yaptım mı? Burada kadınlar matinesi yaptım mı ben?
Yaptın.
Yaptım mı Ödemiş'te?
Yaptın.
Ya nerede yaptım? Dur bakayım bir yerde yaptım ya.
Nerede yapmıştır? Hiç mi yapmadı burada?
Yok yapmadım burada işte.
Yok artık, şaka.
Yani şaka gibi, yani şaka gibi yani.
Burayı kesinlikle kesiyoruz. Burayı kesiyoruz. Burayı yayınlamayız.
Hayır asla kesmiyorsunuz. Kesinlikle kesmeyin. Kesmeyin. Ben Ödemiş'te kadınlar matinesi yapmadım. Bu kadınlar tam buradan kalkıyor İzmir'e para verip beni dinlemeye geliyor. Lütfen ben sizin ayağınıza gelmek istiyorum. Özellikle hanımlara buradan sesleniyorum. Kadınlar matinesi yapıyoruz çünkü kadınları hayır bırakamam. <laughs> Kesinlikle. Bak resmen yardım istiyor bak, tamam mı? Bırakamam, imkanı yok. Ben kadınlar mı?
<laughs> İnanmıyorum ama ya.
Evet ya bak sen bile inandın. Evet.
Ödemiş'te gerçekten olmamasına inanamıyorum.
Ödemiş'te hanımlar da eğlenmeyi çok seviyor.
Evet.
Gerçekten.
Burada kadınlar matinesi de yapılır hep.
Evet tabii ki. Ay bana geliyorlar.
Ama mikropsuz olmuş kadınlar matinesi burada demek ki.
Ay evet ya birazcık yararlı ya değil mi efendim?
<laughs> Evet.
Bak sevgi, son final yapalım olur mu? Şöyle diyelim mi?
Diyelim.
Ben menamet hırkasını kendim giydim enime. Aru namus şişesini taşa çaldım kime ne?
Kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Sofular haram demişler bu aşkın şarabına. Ben doldurur ben içerim, günah benim kime ne? Kah giderim meyhaneye dem çekerim aşk için, kah giderim medreseye hu çekerim hak için. Nesimi'ye sormuşlar yarın ile hoş musun? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Kalbimizle ezan da okuruz, kalbimizle şarkı da söyleriz. Ödemiş, sizi seviyorum.